Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda evimizde huzur ve bereketin artmasını istiyorsak okuyabileceğimiz bir dua var, bir zikir var daha doğrusu. Bu zikri her sabah uyandığımızda 7 kere tekrarlayalım inşallah. Çok çok faydasını göreceksiniz. Zikrimiz şu: Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Kuddüs, Ya Vedud şeklinde okuyacağız. Bu üç zikrin hepsi de Allahü Teala'nın mübarek isimlerinden. Bu üç zikri bu şekilde bitişik olarak okuduğumuzda inşallah evimizde huzur ve bereket inanılmaz şekilde artacaktır. Bu videoyu da sevdiklerinize ulaştırın. Yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.